Süs havuzunda elektrik akımına kapılan dört kişi hastaneye kaldırıldı. Kırklareli'nde bir çay bahçesindeki süs havuzunda elektrik akımına kapılan dört kişi hastaneye kaldırıldı.
Çıplak bir yer gördüm değil mi?
Etmek için. Tamam. Tamam. Şu var.
Hangisi
Kablo erojen free olması lazım.
Suya yakın.
Yani yalıtımlı olması lazım.
Yalıtımlı olması lazım.
Yansımış kablo değil. Yani sıkıntı buradan mı diyorsunuz?
Ha.
Bu büyük ihtimal.
Genel. Genel. Şimdi ya tek tek kesip bu
Genel olarak yani şimdi bu
Kameraya çeksene bu şeyi Sinan.
şeyde.
Bak kamera orada. Kablo bu aydınlatmaya.
erojen free kablo olması lazım.
Şu çekilen, çekilen kablo var ya komple demir veya
O S T R kablo.
Veya
şey.
Şu beyaz abi.
Korumalı kablo değil yani.
Tamam bu bunun
Hepsi aynı ışıklara gelen enerji hattı hepsi aynı bağlı. Ve topraklama olmadığı için demire kaçak vermiş.
Topraklama bağlı değil değil mi abi?
değil.
Bağlı değil. Şimdi şasede varsa bir sıkıntı ne
Bağlıyor.
Tabii
De bak gel
yapıyor? Direkt
tabii gövdeye veriyor.
gel bak burada topraklama kesik bak bir faz bir nötr geliyor.
gövdeye veriyor.
Tabii abi.
Gördün mü?
De.
Evden de zaten fişten de fişten de
Sarı yeşilin de bağlı olması lazım abi yani.
bak.
fişli yapmışlar. Fişten de takılıyor.
Yani kablo birinci şeyde kablo uygun değil.
Ekler
Şey mi var bu? Açık mı var?
Bu gövdeye bağlı
Şu mu?
gövdeye, metale.
olması lazım. Bu gövdeye bağlı olması lazım.
Sarı yeşil nerede var?
Bak sarı yeşil.
Şu mu?
Heh, kesik.
Açık olan. Evet.
Bir faz bir nötr. Bu toprak buna bağlı olsaydı bütün hatta topraklama olacaktı. Topraklama bağlı olmadığı için demire kaçak vermiş. Yani cihazın, yani herhangi bir cihazda bundan veya bundan herhangi
Belki bir herhangi birinden kaçak verebilir yani. Topraklama olmadığı için.
Metal olduğu için aktarıyor abi.
birisinde bir kısa devre olduğu için ne yapıyor?
Tamam.
Kaçırıyor.
Kurutuyor.
Kesin o değil, kesin o diyemiyorsunuz yani.
Yani gez, gez,
Yok, kesin değil yani.
Şimdi şöyle ortada.
tek tek gez. Yok yok.
Suyun tesisatı ayrıdır muhtemelen.
Tamam.
Suyun tesisatı abi.
Sinan bu açık olan kabloyu çekiyoruz abi.
Suyun tesisatı kapalı.
Zaten su kapalı zaten.
Sarı yeşil topraklama.
Kapalı. Biz kontrol ettik onları.
Şimdi sana zahmet onu bana bir tanımını gel abi.
Zaten daha suyla temas ettiği an şuraya bayılıyor bir tanesi zaten.
Şimdi ne demişsin sen hani?